Merhaba gençler. Bir sonraki konumuz elektrik akımının oluşturabileceği tehlikelere karşı alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri. Bunlar nelerdir? Bunlardan kısaca bahsedelim. Elektrik uyarı levhalarına uyulmalı. Prizlere emniyet kapağı takılmalı. Burada görüldüğü gibi şöyle kapaklar var. Bunu üzerine kapatıyorsun. Şurada işte elektrik çarpması olmasın diye. Bir prize birden fazla fiş takılmamalı. Islak zeminlerde elektrikli cihazlar kullanılmamalı. Şimdi bir prize birden fazla fiş takarsan çok akım çekersin. Yani oradan yük geçişi çok olur ve bu sakıncalıdır. Islak zemin elektrik akımını ilettiği için sıkıntılı olabilir. Evlerde topraklı priz kullanılmalı çünkü statik biriken yükü toprağa aktarmak için. Mesela bu işte yıldırım, yani havanın kötü olduğu zamanlarda şimşek, yıldırım bu tarz şeylerden korunmak için topraklı prizde kullanıyoruz. Kabloların ezik olmamasına dikkat edilmeli elektrik kaçağını önlemek için. Prizlere metal ve benzeri malzemeler sokulmamalı. Çünkü bu da elektrik akımı iletiyor metal. Yuvasından çıkmış ve telleri açıkta kalmış prizler tamir ettirilmeli. Elektrik kaçağını önlemek için. Sigorta kapalı duruma getirilmeden elektrikle ilgili hiçbir iş yapılmamalıdır. Çarpılmayı önlemek için yine. Elektrikli ev aletlerinin kullanım talimatlarına uyulmalı ve kullanılmayan elektrikli cihazlar prize takılı bırakılmamalı. Bunlar hepsi nedir? Elektrikle ilgili işte kaçakla ilgili sıkıntıları önlemek için, elektriğe çarpılmamak için alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri oluyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.